Ve serimizin son videosu, güzel bir başarı yakalayacağınız serinin sonu arkadaşlar. Hemen zaman kaybetmeden başlayalım ki bu seri bitsin. Yeni serilere yakın açalım. Başarınıza başarı katalım. Evet gençler, diğer videonun sonunda dedik ki kollar yukarıysa benim parabolüm arkadaşlar, şöyle büyütelim. Eğer fx eşit ax kare artı bx artı c ise a büyük sıfır olduğunda kollar yukarıydı. A küçük sıfır olduğunda kollar aşağıydı arkadaşlar. Eğer kollar yukarıysa nedir? iki a eksi altı x karenin katsayısı büyük sıfır olacak. iki a büyük altı, a büyük üç. Yani gençler ne olacak? üçten başlayacak. Pardon gençler, pardon, eşit olamaz. Ve sonsuza doğru yol alacak gençler. Tabi böyle yazılamaz. üçten sonsuza doğru olur. Yani cevabımız gençler Adana olur. Ve gençler hemen diğerine geçiyoruz. Diyor ki kollar yukarı. Zaten gençler biz fx eşittir ax kare artı bx artı cd, eğer kollar yukarıysa a büyük sıfır demiştik. Kollar yukarı. O zaman gençler üç n eksi on sekiz büyük eşit sıfır olacak gençler. Buradan üç n büyük on sekiz, n büyüktür altı. İşte en küçük tam sayı değeri diyor. N eşittir yedi olarak karşımıza çıkar gençler. Diğerine geçiyoruz. Diyor ki kollar aşağıysa aşağı doğru olduğuna göre arkadaşlar emin alabileceği kaç farklı doğal sayı. Hmm, daha dikkat edin arkadaşlar. Hashtag dikkat sizi burada düşürür. Ve siz soruyu küçümserseniz arkadaşlar bu soru gider. Lütfen küçümsemeyelim gençler. Küçümseme. Küçümse dedik gençler, küçümseme. Bakın aşağı doğru arkadaşlar yine hiç hiç usanmadan yazalım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c olduğunda a küçük sıfır olmalı. Yani arkadaşlar m eksi dört küçük sıfır olmalı. Yani m küçüktür dört. Emin alabileceği gençler doğal sayılar üç, iki, bir, sıfır. Yani gençler dört tane olur arkadaşlar. Evet gençler, aynı heyecanla aynı hızla devam edelim. İşte y ekseni kestiği nokta, daha önce söyledik. Y ekseni kestiği nokta için x eşittir sıfır verilir gençler. O zaman gençler ne oldu? F sıfır eşittir sıfır artı sıfır eksi beşten cevap eksi beş. O zaman gençler sıfır eksi beş noktası y eksenini kestiği noktadır. Cevabımız Edirne. Diyor ki fonksiyon ekseni kestiği noktanın ordinatı yedi. Yani f sıfır yedi arkadaşlar. İşte yerine yazalım, ne oldu? O zaman gençler f sıfır eşittir sıfır artı sıfır artı m artı iki eşittir yedi olacak. Buradan m eşittir beş olur. Cevabımız Ceyhan.
Yani x ekseni kestiği noktaların toplamı. Arkadaşlar x ekseni kestiği nokta için y eşittir sıfır olmalı. Yani x kare eksi beş x eksi on dört eşittir sıfır. Hocam niye sıfır eşit dediniz? Çünkü ben fx'in y olduğunu şöyle biliyorum. O zaman işte buraya geldiğimizde işte bakın çaplar ayırmaya çalışmayalım. İşte ufak bir hatırlatma. Eğer ax kare artı bx artı c eşit sıfır varsa gençler x bir artı x iki eşit eksi b bölü a gençler. X bir çarpı x iki işte neydi? C bölü a. İşte x bir eksi x iki kökler farkı arkadaşlar. Hangi bir kök büyük bilmiyorum. Eşittir kök içinde delta mutlak a gençler. Ve gençler köklerin olup olmadığını hatırlamak için delta eşittir b kare eksi dört a c olduğunda delta büyük sıfır ise arkadaşlar burası iki reel kök iki reel köke gençler. Eğer arkadaşlar delta küçük sıfır ise arkadaşlar neydi? Reel kök yok. Ama gençler iki tane sanal kök vardır. Yani sanal dediğim nedir? Karmaşık sayılar kökü var arkadaşlar. Bir de gençler üçüncüsü neydi? E, delta eşittir sıfır arkadaşlar nedir? İki tane çakışık kök vardır arkadaşlar. Hmm. İşte baktığımızda ne istiyor bizden? Kök toplamı istiyor. O zaman x bir artı x iki eşit eksi eksi beş bölü birden cevap beş olur. Arkadaşlar şuradaki notu da lütfen yaz. Çünkü A Y T'nin birçok sorusunda bunu kullanmak zorundasın. Gençler yüz on dokuzda bitti. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Sona geldikçe işi bitiren gençler. Uzaklık kaçtır? Gençler uzaklık dediği şey az önceki x iki eksi x bir nokta değer içinde eşittir. Kök delta bölü mutlak A arkadaşlar. Gençler, buraya geldiğimizde gençler ne olur? İşte deltamız neydi? B kare eksi dört A C. Yine yazalım. yüz eksi dört çarpı on altı çarpı bir. Buradan eşittir otuz altı olur. Gençler o zaman buraya geldiğimizde eşittir kök otuz altı bölü mutlak bir gençler. O da eşittir altı olarak karşımıza çıkar. X eksenini kestiği noktaların toplamı yani x bir artı x iki gençler eşittir eksi b bölü a. İşte eksi b bölü a nedir? Yani buraya baktığımızda eksi m artı birin işte bir de eksisi var bölü iki. İşte eşittir nedir? Eşittir dört. Yani gençler m artı bir eşittir sekiz, m eşittir yedi olarak karşımıza çıkar. Hashtag nedir? İşaret. Evet gençler soru yüz yirmi ikiye geldik. Bakın şaka maka derken gençler yüz yirmi ikiyi bulduk. Diyor ki parabolü bir noktasına geçtiğine göre arkadaşlar daha önce de söyledik. Parabol üzerinde bir nokta varsa arkadaşlar bu Denklemi sağlar. Önceki videoda, pardon gençler, on ikinci videoda arkadaşlar şunu demiştik. Bir doğru varsa üzerindeki nokta denklemi sağlar. Bakın fonksiyon bilgisi her yerde aynı. Doğruda bir fonksiyon, parabolde bir, bir fonksiyon ve birçok arkadaşlar hepsinde özellikler aynı. Her konu farklı değildir arkadaşlar. İşte o zaman demek ki f bir eşit on olacak. O zaman gençler yerine yazdığımızda f bir eşittir m artı m artı bir artı beş eşit on olacak gençler. iki m eşittir dört gençler, m eşittir iki olarak karşımıza çıkar. İşte geldik soru yüz yirmi üç. Orijinden geçiyor gençler. Orijini biliyorum. Nedir? sıfıra sıfır gençler. O zaman gençler ne olacak? F sıfır eşit sıfır arkadaşlar. İşte yerine yazdığımızda ne olur? F sıfır eşittir sıfır sıfır a eksi iki eşit sıfır a eşittir iki olur. Gençler burası iki ise ne oldu bizim gençler parabol? Fx eşittir x kare artı üç x gençler. iki yazdığımızda burası sıfır olacak. Buraya da f bir yazdığımızda işte ne olur? bir artı üçten cevap dört olur. Ve gençler geldik son sorumuza. Bu serimizin son sorusu arkadaşlar. Bu bizim göz ağrımız, bu bizim canımız. İşte diyor ki noktadan geçtiğine göre. İşte noktadan geçiyorsa şurası A'dır, şurası B'dir. Parabolü sağlar. O zaman işte yerine yazalım. F bir eşittir beş, F eksi bir eşittir yedi. İşte yerine yazdığımızda ne olacak? Hemen yazalım. A artı B artı üç eşittir beş. Bunu yazdığımızda gençler ne olacak? A eksi B artı üç eşittir arkadaşlar yedi olur. Yani A artı B eşit iki, A eksi B eşittir dört. Yine karşımızda denklem çıktı gençler. A artı B eşit iki, A eksi B eşittir dört. Hop iki A eşittir altı, A eşittir üç olarak karşımıza çıkar. Gençler buraya geldiğimizde yerine yazın. üç artı B eşit ikiden B eşittir eksi bir. İşte burada, o zaman buraya baktığımızda A çarpı B eşittir. Gençler eksi bir çarpı üç. İşte bu da eksi üç olur. O da Bursa olur. Ve gençler soru burada biter. Gençler serimiz bitti. Artık A Y T'ye büyük bir adım attınız. Sürekli çalışmaya devam edin. İkinci serimiz ne olacak gençler? onuncu sınıf olacak. Daha sonra dokuzuncu sınıf olacak. Ve daha sonra gerekirse A Y T'yi konu konu ilerleyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bolca soru çözün ve kendinize güvenin. Başarılar diliyorum. Başarı sizinle olsun.